İktidardaki arkadaşlar kafasını kuma gömmüş. Ülkede yaşanan hiçbir sorunla ilgili değiller. Kamu Başdenetçisi açıkladı. Türkiye'de en güvenilmez kurum Adalet Bakanlığı. Bugün cezaevlerinde işkence, çıplak arama, şiddet iddiaları ayyuka çıkmış durumda. Bugün cezaevlerinde mahkumlar kan ağlıyor. Engelliler, yaşlı ve kronik hastaların tahliyesine izin verilmiyor. Adli tıp raporları kale alınmıyor. Denetimli serbestlik uygulaması keyfi biçimde siyasi görüşe göre uygulanıyor. Ceza almış hükümlülerle beraber bir de ailelerini mahkum etmek üzere Türkiye'nin bir ucundan başka bir uca gönderiliyor ki aile de bu sıkıntıları çeksin. Ceza indirimi illegal ilişkileri sürdürenlerin elde ettiği bir uygulama olarak karşımızda. Cezaevleri böyle, sokaklardaki durum çok daha vahim. Cinayet, hırsızlık, uyuşturucu, aklınıza ne gelirse bütün bunlar niye rahatça işleniyor? Çünkü suçlu biliyor ki suçun karşılığı yok. Ve mağdur insanlar da haklarını kendi elleriyle aramak durumunda kalıyorlar. Çünkü adalete güven yok. Ama adalet tamamen de başıboş değil. Eğer siz hükümetin İsrail'e gönderdiği gemilerin listesini yayınlarsanız, gazeteci de olsanız sizi yakalayamazlarsa hesaplar kapatılıyor. İnsan utanır. İnsan utanır. Sosyal medya hesabında bir gazeteci gemi listesi ifşa ediyor diye eğer hesabı kapatılıyorsa, bir gece yarısı gazeteciler gözaltına alınıyor, gözdağı vermek üzere tutuklanıyorsa artık ülkede söyleyecek fazla söz kalmamıştır.